Mesela şu Darwinistler yıllarca bu kolekantla milleti kandırdılar. Ara fosil şey, ara geçiş hayvan dediler. Hala hazırda günümüzde yaşayan iki yüze yakın kere bulundu.
Buna ara fosil denildi değil mi geçmiş dönemde?
Evet, bu buna evet bin dokuz yüz sekiz yılında Güney Afrika Cumhuriyeti açıklarında canlı bir kolekant ele geçirildi. Daha sonra iki yüz kere bulunan canlı kolekantlar soylarının tükenmediğini ve dört yüz milyon yıldır hiçbir değişikliğe uğramadıkları anlaşıldı. Şu hayvanın şu kol kısmı var ya, şunlar.
Evet.
Bunlar diyorlar işte buradan kol bacak çıkmaya başladı, insana dönüşmek üzere diyorlardı. Yani bir aşamaydı bu diyorlar.
Bir balık.
Ha bala. Bakın kolekantın orijinal fosili. Celal hocama ve Hakkı dedeme sunarım. İnşallah. üç yüz elli dört milyon iki yüz doksan milyon yıllık e, kolekant fosili, orijinal fosil.
Evet.
Hakkı Devrim dedem de inşallah itinayla bakarsa öyle gazete sayfalarından okumayla olmaz bunlar. Bu şekilde orijinal delilli olur. Evet. Görüldüğü gibi hiçbir değişikliğe uğramamış.
Birebir aynısı.
Efendim?
Birebir aynısı.
Tabii birebir aynısı. Resmi de gördünüz. Dolayısıyla oradan çıkan kol bacak bilmem ne, Cenab-ı Allah onu öyle yaratmış. Hep, hep böyle olmuş. Yani bir parça kolunun uzun olması, bacağının uzun olması onun insana dönüştüğünü göstermez. Yani niçin uzun olmasın? Biraz daha da uzun da olabilir. Daha da değişik olabilir. Kuyruğu daha uzun olabilir. Mesela kanatları, kuyruğu herhangi bir yeri insan eli gibi de olabilir. Allah onu süs olarak yaratır. Bu onun insan olacağını mı gösterir? İşte deniz atı var. Hayvan ata benziyor biraz. Şey, deniz ve hayvan. E şimdi bu atın atası mı oluyor bu? <laughs> E solucan bir süre sonra bilmem ne oldu falan, bıraksınlar bunları. Allah bunların hepsini orijinal o şekilde yaratmış ve hiçbir değişikliğe uğramamış. Dinozor döneminden daha eski bu. Yani dinozorlar döneminden daha eski. Ve hiçbir değişikliğe uğramış. Bak sıfır değişiklik var. Ve açık bak ispat ediyoruz.
Dinozorlara bile ara fosil dendiğini biliyoruz efendim.
Tabii artık dinozora ara fosil diyor adamlar.
Evet.
İnsaf yani. Ondan çok daha eski.